Merhaba arkadaşlar. Stevialarımı sizlerle paylaşmak istedim. Son durumlarını. Stevialarımın diğerlerini yine budadım. Gördüğünüz gibi çiçek açtılar. Şöyle. Şu yaprakları da yine artık tazelenmeye başladı. Gördüğünüz gibi şöyle biraz çekeyim. Evet, burada güzel bir meyve var. Bilen var mı? Bakın ne kadar güzel büyümüş maşallah. Bu nedir? Evet, tahminen bilmişsinizdir. Bu ejder meyvesidir. Şu an bebek ejder meyvesi. Oldukça küçüktü aldığımda ve şimdi oldukça uzadı bakın. Çok güzel oldu. Biliyorsunuz artık son zamanlarda ejder meyvesi de popüler olmaya başladı. Biz de ejder meyvemizi terasımıza yetiştirmeye karar verdik. Gelişimlerini sizlerle paylaşacağım. Oldukça güzel. Şöyle. Stevia'mın diğerlerini budamıştım. Dediğim gibi bunlar çiçek açmıştı. Şimdi yapraklarını da ben ayıklayacağım. Kurutacağım ve kullanıma geçecek. Şöyle burada bir karanfilim var. Sizlerle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.